Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yine çok güzel bir yazlık örgü göstereceğim. Bakın şöyle yapılışı çok kolay, çok çok basit bir model arkadaşlar. Ben bu parçayı ütülemedim. Ütülendiğinde harika duracak arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Bakın yapılışı çok güzel ve ben bu parçayı Alize Diva'nın batik ipiyle yaptım arkadaşlar. Bununla daha tabii ki yeşil kısımlarına yeni yeni geçiyordu. Tabii ki küçük bir parça olduğu için eminim tamamıyla örüldüğü zaman gerçekten güzel bir model ortaya çıkacak. Bakın renk numaramız da bu. Bu şekilde güzel bir ip arkadaşlar. Hem tüylenme yapmıyor. Merserize türü bir ip, yazlık örgülerde rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir ip arkadaşlar. Bunu şallarda da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle ben bunun tabii ki gene ufak bir parçasıyla modelimi yapacağım. Sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Tabii tığım da yine her zamanki kullanmış olduğum tığım 0 numara 2.10 milim kalınlığında bir tığ arkadaşlar. Ben örgülerimi genelde bu tığla yapıyorum. Bazen bazı modeller ince tığ gerektiriyor ama çoğu modelimi de bu tığımla yapabiliyorum arkadaşlar. Tabii herkesin alışkın olduğu tığ farklıdır. O yüzden numara pek de önemli olmuyor benim için ama yine de sizlere şöyle gösteriyorum. Tığımın numarası bu. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir 35 tane kadar zincir çekeceğim. Arkadaşlar model bakın şu şekilde şöyle yarım yarım modeli şurada başlıyor arkadaşlar. Yani tek bir motif üzerinde 12 trabzan yapacaksınız altta. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle bakın şurası yarım oluyor, şurası da yarım oluyor. Şu şekilde 12 trabzan üstüne şu motif denk geliyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi ben 35 tane Zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 tane çektim. Benim 35 zincir dediğimde 35 trabzan aslında. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 34. zincirden tutup şöyle bir tane aldım ve hemen bu şekilde trabzan yapmaya başlıyorum. Şöyle üzerine alıyorum. Her bir zincire bir trabzan yapacağım. Bu şekilde bütün zincirlerimize trabzanı yapalım. Şöyle en başına kadar arkadaşlar trabzanı yapalım. Devam edeceğiz. Evet. Trabzanlarımızı bitirdik. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Döndürüyorum. Hemen dibine şöyle bir trabzan, hemen aynı yere arkadaşlar bir trabzan daha yapıyorum. Bakın. Zincirle birlikte 3 tane trabzan oldu burada. 1, 2, 3 zincir. 1, 2 trabzan atladım. Üçüncüye sık iğne ile batıyorum. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum arkadaşlar. Şöyle. 5.ye battım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine alıyorum. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncüye buraya arkadaşlar 5 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Tekrar 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Şöyle. 1, 2, 3 zincir. Üzerine aldım. 1, 2, 3.'ye. Buraya arkadaşlar 5 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3.'ye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.'ye battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve bakın burada yarım motifimizi yapacağız. 1, 2, 3.'ye batıyorum ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Burası bizim, bakın şu yan taraflardaki, şöyle göstereyim. Yan taraflardaki yarım motiflerimiz olacak arkadaşlar. Şu yarım kalanlar. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve döndüm. Şöyle üzerine alıyorum bir kez. Birinci trabzana atladım. İkinci trabzana geçiyorum. Şöyle bir tane trabzan yaptım. Bir zincir üzerine aldım. Yandaki trabzanın tepesine şöyle bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın şu çekmiş olduğumuz 7 zincirin ortasındaki zincire batıyorum. Sık iğne ile tutturdum.
Tekrar 1 2 3 zincir üzerine bir kez aldım. Hemen yan taraftaki beşli trabzanımızın tepesinden trabzan yapmaya başlıyorum. Aralarda birer zincir. Bu şekilde bütün trabzanların tepesine aralarda birer zincir olacak şekilde trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şöyle birer zincir aralarda 1 2 3 zincir ve aradaki 7 zincirin ortasından batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yandaki beşli trabzanın ilk trabzanına batıyorum arkadaşlar. Şöyle aralarda birer zincir olacak şekilde 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine 7 zincir olan kısımdan geçtim. 1 2 3 zincir çektim. Ve en sondaki yarım modelimize geliyorum. Burada da yine birer zincir çekerek 3 tane trabzanımı yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısımda 1 2 3 4 5 zincir çektim. Döndüm. Üzerine aldım. Yandaki trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. 1 2 zincir. Yandaki trabzanın tepesine şöyle aralarda ikişer zincir bırakıyoruz bu defa. 2 zincir çekiyorum. Hemen yan taraftaki beşli trabzanımızın ilk trabzanını arkadaşlar şöyle battım. Arada 2 zincir çektim. 2 zincir çekiyorum yine. Trabzanların tepelerini arkadaşlar aralarında ikişer zincir olacak şekilde yapıyorum.
Evet bakın 5 tanesini de bu şekilde yaptım. 2 zincir çekip yan taraftaki beşli trabzana geçiyorum arkadaşlar. Şimdi sona kadar gelelim. Sona geldim arkadaşlar. 2 zincir çektim. Hemen yan taraftaki çekmiş olduğum zincirin tepesine şöyle battım. Şimdi arkadaşlar 3 tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Yapmış olduğum trabzanların içine bu şekilde 1 2 zincirden sonra 2 trabzan, 1 trabzan, trabzan tepesine bu şekilde. Tekrar 2 trabzan içine, 1 trabzan tepeye. Bu şekilde arkadaşlar. Ve şu ikili zincir olan yere şöyle sık iğne ile battım. Hemen üstüne alıyorum. Diğer şu bakın beşli trabzanımızın tepesinden, ilk trabzanın tepesinden başlıyorum trabzan yapmaya. Şöyle dolduruyorum içlerini. 2 tane içine, bir tane trabzan tepesine. 2 tane içine, bir tane tepesine olacak şekilde. Evet, son tepedeyiz. Bakın şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane sık iğne ile şu iki zincir çekmiş olduğumuz araya sık iğne ile tutturuyorum arkadaşlar. Tekrar üstüne alıp tekrar tepeden başlıyorum. Evet, şimdi burayı da sonuna kadar şöyle trabzan yapalım. Evet arkadaşlar bakın son içine iki tane yaptım. Bir tane de şöyle zincirin tepesine yapacağım.
Evet. Şimdi bu sıramızda da 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. Hemen dibine arkadaşlar 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2. Zincirle birlikte 3 tane trabzan olacak. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 arkadaşlar bakın şu alttakinin devamındaki trabzanın tepesine arkadaşlar. Bunlar böyle birbirine denk gelecek. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bakın. Şunun bu tepeciğin şu ilk trabzan değil ikinci trabzanın tepesine denk getireceğiz. Şöyle. 1, 2, 3 zincir üzerine aldım. Bakın 2 sayıyorum. Üçüncüyü arkadaşlar. Bu da tam ortadakine denk geliyor. Buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle 5 tane trabzan yaptım. Şimdi 2 zincir üzerine aldım. Pardon, almıyorum. 1, 2, 3.'ye batıyorum arkadaşlar. Bakın şu alttakine denk geliyor. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Hemen buradan bakın şu ikincinin üzerine denk gelecek. Şöyle batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım. 2 saydım. Üçüncüyü arkadaşlar bakın ortaya denk geliyor. Buraya 5'li trabzan yapıyorum. 5. 1, 2, 3 zincir. Bakın 2 saydım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Hemen yan taraftaki şöyle ortaya tutturuyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve sonuna arkadaşlar en sonundaki ilmeğin tepesine 3 tane Trabzan yaptım. Burada yine yarım motifimize başlamış olduk. Arkadaşlar bakın, şu sıra bu sıranın tekrarı. Yani modelimiz çıktı. Bundan sonraki şu 3 sıra aynı arkadaşlar. Sürekli bu şekilde takip ederek modelimizi bitireceğiz. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Şöyle bakın. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.